Buna göre yorumlarından hangileri yapılabilir diye soruluyor arkadaşlar. Bakalım, tarım devrimiyle birlikte insanlar avcılığın yanı sıra evcilleştirilen hayvanları gütme, bitkileri evcilleştirme faaliyetlerinde bulunmuşlardır. Erkekler ellerinde mızrak yerine çoban sopası, kadınlar da çapa alarak iş bölümünü sürdürmüşlerdir. Şimdi siyasi birliğin kurulmasıyla alakalı bir bilgi var mı? Gençler, bu bilgi şu anlamda kullanılır. Eski çağda devletler böyle şehir devletlerinden oluşur. Farklı farklı yerlerde şehir devleti var ama bunların hepsi tek bir devletmiş gibi algılanır. Bunlardan bir tanesi diğer şehir devletlerini kendine bağlarsa orada siyasi birlik olur. Yoksa siyasi birlik yok. Burada onunla ilgili bilgi var mı? Yok. Bunu alamam o zaman. Kadınlarla erkekler arasında bir görev dağılımı var. Bakın iş bölümünden bahsetti. Erkeklerde çoban sopası, kadınlarda çapa dedi. Bir iş bölümü, bir görev dağılımı var. Tarım devrimiyle tek bir geçim kaynağı mı ortaya çıkıyor? Tarım devrimiyle birlikte tarım var ama avcılığın yanı sıra tarım var. Avcılığın yanı sıra hayvanları gütme de var. Anlatabildim mi? Farklı farklı şeyler var. Tek bir geçim kaynağı yok. Dolayısıyla cevabımız yalnız iki B şıkkı. Buna göre yeni taş dönemi ile ilgili ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir diye soruluyor. Yeni taş döneminde insanoğlunun önce Diyarbakır Çayönü'nde, daha sonra Malatya Caferhöyük'ünde tarımsal faaliyetlere geçtiği görülmüştür. Üretim var mı? Var. Tarım var. Yerleşik hayat var mı? E, tarım varsa yerleşik hayat var. Madenle ilgili bir şey söyledi mi? Hayır. Maden kullanımı ile ilgili hiçbir bilgi yok. Cevap buna göre verilen bulgulardan hangileri bölgede tarım yapıldığının kanıtıdır? Kesin kanıta bakalım. Şimdi eski bir yerleşim yerinde yapılmış bir kazı var. Orak bulundu. Orak arkadaşlar, o bölgede o iş yapılıyorsa, tarım yapılıyorsa orak vardır. Tamam mı? Bu bir, bu var. Ama deri giysi, yünlü dokuma, bunlar tarım yapıldığını falan kanıtlamaz. Bunlar hayvancılıkla ilgili gelişmeler olduğunu ya da hayvanlardan yararlanıldığını kanıt olarak gösterebilir. Cevap bu yüzden yalnız bir, yani A şıkkı olur. Bu bilgilere göre insanın madeni işlemede ilerlemesinde aşağıdakilerden hangisinin etkisinden söz edilebilir? Bakın milattan önce beş bin beş yüz ellilerde insan toplulukları madeni işlemeyi öğrenmişlerdir. Taş ve topraktan yapılmış araç gereçlerden maden kullanımına geçiş birden yaşanmamış. İnsan toplulukları önce yüzeye daha yakın olan bakırı, ardından tunç ile bakırı karıştırarak kalayı ve arkadaşlar daha sonra yüksek ısıyı keşfederek demir işlemeyi öğrenmişler. Şimdi bak gittikçe bir şeyler artmış, bilgi artmış, birikim artmış. Yazı, değerli madenler, farklı toplum hayvancılıkla değil. Bakın bilgi birikimi artmış. Bilgi birikimi artınca demiri de işlemeyi öğrenmişler. Hepsi daha da aşamalı aşamalı gelişmiş. Cevap bu yüzden D şıkkı olacak. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin bir kanıtıdır? Şimdi arkeolojiye meraklı olan Sevgi öğretmen Anadolu'da yapılan birçok kazıya katıldığını belirterek farklı bölgelerde yaşayan insanların çoğunun yiyecek pişirme ve saklama kapları ile silahlar ve giysiler kullandığı sonucuna ulaşmış. Şimdi farklı bölgelerde benzer şeyler var. O zaman insan gereksinimleri, evet ihtiyaçları birbirine benziyor ki böyle şeyler üretilmiş arkadaşlar.
Toplumların birbirleriyle ticari ilişkiler kurduğunun kanıtı olamaz. Yani belki savaş yoluyla birbirinden öğrendiler. Bak bu da olabilir. Ama birbirinden etkilenip ürettiklerini de söylemiyor yukarıda. Dolayısıyla etkileşimle ilgili bir şey yok. Başka uygarlık düzeyi tarihsel bilmiyoruz bunu. Yani şunu şundan sonra bundan sonra bu hangisi önce sonrası bir bilgi yok. İnsanoğlu madencilikte ustalaştı. Bakın madenle ilgili hiçbir üretim yok şu anda yukarıda. Yazının da yine bilgi birikimini arttırdığını yukarıda belirtmemiş. Yani yazı icat edilmiş mi? Yukarıda bunu bile anlamıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı oluyor. Yarımburgaz, Karain, Öküzini ve Beldibi mağaraları ile Konya'daki Çatalhöyük, Burdur'daki Hacılar, Malatya'daki Caferhöyük ve Aksaray'daki Aşıklı Höyük aşağıdakilerden hangisine örnek olarak gösterilebilir? Arkadaşlar bu bölgeler şimdi ticaret yolu değil. Yani ilk çağdaki ticaret yolu bir kere kral yolu var. O da nereden başlar? Arkadaşlar İran, Pers topraklarından başlar. Anadolu'ya kadar gelir. Lidya topraklarına da ulaşır. O yüzden bunu burada söyleyemeyiz. Yazının ilk görüldüğü yer Mezopotamya'dır zaten. Bu hiç olmaz. Yerleşik hayatın başladığı bölgede değiller. Tarımsal faaliyetlerin yine ilk yapıldığı yerler değil. Bakın bunlar Türkiye'de bulunan yazı öncesi dediğimiz tarih öncesi dönemlerdeki ilk yerleşim yerleridir. Tamam mı? Burada Yarımburgaz'da İstanbul'da mesela, bunları unutmayalım. Cevabımız bu yüzden burada A şıkkı olacak. Antalya Karain mağarasında bulunan, rastlanan bu bulgulara göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye soruluyor. Bakın şimdi tarih öncesi dönemler büyük oranda insanın gelişimine uygun mu? Önce taş, sonra bakır, tunç, demir gibi aletler var ya, bakın doğru arkadaşlar. Genelde öyle bakır, tunç, demir gitmiş. Hatta yazılı metin en üstte kalmış. Demek ki bu genel olarak doğru. Bakır madeni demirden önce ku. Bakın yerin altına doğru geldikçe bakır en altta, demir üstlere doğru. Demek ki en son yaşananlar üstlerde olacağı için bakır da evet demirden önce kullanılmış. Toplu yerleşmeler Neolitik dönemde başlamış mı? Var mı burada şu an bununla ilgili bir bilgi? Yerleşim ne zaman, toplu yerleşim ne zaman, Neolitik dönem hangisi? Yukarıda hiçbir bilgisi yok. Cevabım o yüzden bir ve iki, yani C şıkkı. Bu durum aşağıdakilerden hangisini daha çok zorlaştırmıştır? Şimdi tarih öncesi devirlerin başlangıç ve bitiş zamanları bölgelere göre farklılık gösterir. Yazıdan önceki dönemlerde bütün toplumların aynı sırayı takip etmediği görülmüştür. Evet, yazı olmayan dönem taş devri, maden devri. İşte eski, orta, yeni taş, bakır, tunç, demir. Arkadaşlar bunların hepsi illa aynı dönemde başlayıp her yerde aynı zamanda bitmemiştir. Farklı dönemlerde de bitirmişlerdir. Bu neyi çok zorlaştırıyor arkadaşlar? Bir, bakın devirlerin isimleri, hayır, dev, devirleri, isimlerin taş mı, maden mi, bakır, tunç mu, demirdi. Bunu çok zorlaştırmaz. Evet, devirlerin birbirinden kesin olarak ayrım. Evet, işte bunu çok zorlaştırır. Yani tam böyle kesin değil ya. Mesela şurada bakır bitti de şurada tunç başladı. Tam böyle kesin kes diyemiyorsun. Onun özellikleri burada devam ediyor. Bu hatta bunun özelliklerini bir dönem yaşıyor falan. O yüzden kesin olarak bunları birbirinden ayırmamız mümkün değil. Ama bir tarihlendirme yapmamız lazım. Onu da yapıyoruz. Yaklaşık şu dönemler, şu şu arası diyoruz. Hatta o çok geniş bir dönem oluyor. O yüzden kesin böyle birbirinden ayırmak mümkün değil günümüzdeki gibi. Cevabım çıktı. Ama insanların yaşam şekillerini böyle ortaya çıkarırım.
Toplum arası ilişkileri tespit edebilirim. Ekonomik uğraşların değişimini de tespit edebilirim. Ama dediğim gibi kesin kez böyle birbirinden ayrılmalarını dönemleri çok da yapamam. Bunu daha çok zorlaştırır. Cevap bu yüzden B şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi tarımsal faaliyetlerin başlamasıyla birlikte kullanılan aletlerden biri değildir? Evet, tarım devrimi yaşanınca yeni aletlerimiz ortaya çıkıyor. Değirmen taşı arkadaşlar öğüteceğiz tarım ürününü, dolayısıyla olur. Saban, orak, çapa bunlar hep tarımda kullandığımız malzemeler. Baltayı da kullanırız ama baltayı hani tarım için değil, tarımdan sonra da kullanabiliriz. Ama tarımla birlikte ortaya çıkan değil arkadaşlar. Daha önce de vardı. Cevap bu yüzden E şıkkı. Bu bilgilerden hareketle yargılarından hangilerine ulaşılabilirmiş bakalım. Yazının icadından önceki devirlerde Çin'deki insanlar kendi çabalarıyla yiyecek üretimine başlamışlardır. Mısırlılar ise bu işi komşularından öğrenmişlerdir. Avustralya'da yaşayan insanlar ise yiyecek üretimine geçmemişlerdir. Şimdi Mısır ve Çin'de doğa olayları kontrol altına alınmış mı? Doğa olayları ne olabilir? Yağmurlar, seller, depremler. Şimdi bunlar kontrol altına mı alınmış? Hayır, bu olmaz. Ha, tarım yapıyor diye doğayı kontrol altına ya da doğa olayları, özür diliyorum, kontrol altına almak olmaz. Yine devam. Çinliler dış etkenlerden etkilenmeden üretici duruma geçmiş. Yani dış etkenlerden derken birilerinden öğrenmeden kendileri yapmış. Bak kendi çabalarıyla yiyecek üretimine başlamış. Bu var, üretmişler. Mısırlılar ve Avustralyalılar farklı geçim kaynaklarına sahiplerdir. Arkadaşlar Mısır ne yapmış? Komşularından öğrenerek tarım yapmış. Bunlar ise daha kendi yiyecek üretimine geçmemiş. Evet, farklılar. Dolayısıyla cevabımız iki ve üç olur. Durum üzerinde unsurlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir diye soruluyor. Arkadaşlar şimdi tarım devrimi dünyanın farklı yerlerinde farklı zamanlarda oluyor. Ama tarımsal ürünler bile bölgeden bölgeye farklılık gösteriyor. Aynı onun gibi. Şimdi bu durum üzerinde mesela su kaynaklarının yeterliliği. Şimdi ne kadar sulayabiliyorsan bazı ürünleri ona göre yetiştirebilirsin. Belki toprağın senin öbürünü de yetiştirmeye elverişli ama su yok. Su kaynağın çok az. O yüzden su kaynaklarının yeterliliği de bir ürünün çeşitliliği üzerinde etkili. Toprak özelliği, iklim özelliği yine bunda zaten etkili olur arkadaşlar. Toprağın yapısı, o bölgedeki soğuk iklim koşulları ya da sıcak iklim koşulları ürün üzerinde etkili olur. Cevabımız bu yüzden hepsi olur. Bu durum aşağıdakilerden hangisine neden olmuştur? Evet, tarım devrimi sonucunda tarımla uğraşan kişiler artı ürün elde etmeleri sonucunda ürettikleri ürünleri farklı ürünleri komşularıyla takas etmişler. Arkadaşlar takas oluyor diye para mı icat edilir? Bak para icat edilmemiş zaten, takas yapıyor. Tamam mı? Şehir devletleri mi kurulur böyle olunca? Farklı şehir devletleri var falan mı diyebiliriz? Hayır. Ticari faaliyetin başlaması işte bu. Komşularıyla paylaşacak. Takas edecek daha doğrusu. Sen ürettiğin şundan bana şu kadar ver, ben sana bundan bu kadar vereyim. Bu takas usulüyle ticarettir. Tamam mı? Cevabım çıktı ama böyle olduğu için ateşi kontrol altına almak ya da avcı toplayıcıyı daha da geliştireceğiz diye bir şey söyleyebilmemiz mümkün değil. Cevap bu yüzden C şıkkı olacak.